Merhaba sevgili terazi burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, huzurunuz, neşeniz yerindedir inşallah. Hazırsanız yirmi iki yirmi sekiz Aralık haftası burç yorumunuzu yapacağım. Sizler de niyetlerinizi alın sevgili teraziler. Bakalım bir hafta boyunca hangi enerjilerde olacakmışsınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Kupa dokuzlusu, kupa onlusu. Şimdi sevgili teraziler, bunlar ne anlama geliyor? Şu son bir tane değil, bir tane daha alayım. Değnek kralı geldi. Şimdi burada diyor ki sevgili teraziler, aslında haftaya başlarken gayet keyfiniz yerinde gibi ama aslında dışarıdan öyle gözüküyorsunuz. Hiç de içeriden keyfiniz yerinde gibi gözükmüyor. Ama tam hani bir şey eksik. Ee, ya da sakladığınız bir şey var ya da birinin bir şeysini gizliyor da olabilirsiniz. Ama burada ne varsa hani söylemek istemediğiniz bir şey aslında bu sizin için e, hani nasıl desem, bu sakladığınız şeyi öğrenmek ya da açığa çıkarmak. Böyle bu hani böyle bir konularınızın açığa çıkması, bu konuyu tamamlamak, anlatmak ya da öğrenmek her neyse sizi o kadar mutlu edecek ki hani sonunda rahatladım. Bu içimden çıktı ve rahatladım dediğiniz bir e, mutlu mutlu bir başlangıcınız olacak. Daha haftaya başlar başlamaz bu mutluluğu yaşayacaksınız. Ee, şimdi size şunu söylemek istiyorum. Burada demek ki bir tereddüt ettiğiniz bir şey var. Bunu söylersem belki kötü olur ya da e, söylemezsem ya da duyarsam ya da başka bir şey. Demek ki burada artık hani anlatma ihtiyacı duyduğunuz, artık anlatmam gerekiyor, söylemem gerekiyor ya da bir başkasının sırrı da olabilir. Bunun bilinmesi gerekiyor. Yani gerçekten de o şey neyse öğrendikten sonra ailecek mutlu oluyorsunuz. Hem siz mutlusunuz hem de duyan bilen herkes rahatlıyor. Ve burada tekrar bir anlaşma var. Bu rahatlamadan sonra belki de bir projeye başlamak istiyordunuz da başlayamıyordunuz. Bunu hani gizli saklı yürütmüş olabilirsiniz. Şimdi işte bu anlaşmayı söyledikten sonra gerçek bir anlaşma gerçekleşeceği gözüküyor. Burada bir imza var. Ee, bu anlaşmayla birlikte bir imza, resmi devlet dairelerinde, kurumlarında bir imza. Hani burada sadece imza yani noter huzurunda bile olabilir. Yani resmi bir imza gözüküyor burada. Öylesine bir anlaşma değil sevgili izleyicilerim. Burada bir denge kaybolmuş çünkü alma verme dengesi. Biraz böyle haksızlığa uğraşılmış, uğranmış. Belki de siz haksızlığa uğramıştınız. İşte bu durumu garantiye almak için, sağlamlaştırmak için böyle resmi bir imzayla taçlandırıyorsunuz ve harekete geçiyorsunuz gözüküyor.
Şimdi sevgili teraziler, burada harekete geçiyorsunuz diyorum ama harekete geçmeden önce çok güzel bir plan proje yaptığınız gözüküyor. Yeterince bilgileri öğrenmişsiniz. Artık ne için harekete geçmeniz gerekiyorsa, hani iş midir, ilişki midir? Burada artık harekete geçtiğiniz gözüküyor. Yeterince bilgi edindiğiniz, yeterince böyle e, stratejik hamleler yaptığınız, ilmek ilmek dokundu, dokuduğunuz bir planınız var. O planın tıkır tıkır işlediğini göreceksiniz bu hafta. Evet, bakın dünya kartı da geldi. Demek ki öğrendiğiniz bir şeyi artık hayatınıza geçirme zamanı ve hayatınıza geçirdikten sonra da burada başkalarına da bir hayat olmak, başkalarına da bir dünya olmak, belki başkalarının hayatına dokunmak. Böyle bir hikaye de gündeminizde. Şimdi bu ikili anlaşma belki evlilikle taçlanabilir. Dünya evine girmek, bakın adalet, artık ilahi adalet sizi sevdiğiniz insana kavuşturabilir. Ya da ilahi adalet sizi böyle güzel bir patron yapabilir, bir iş ortaklığı yapabilir. Ee, güzel bir anlaşma, bir el sıkışma var ama bu hem sizin öğrendiğiniz hem de e, imza ile ilgili konular hem de ilahi sistemin artık yollarınızı açtığı ve artık hareket zamanı dediği olumlu bir değişik, olumlu bir anlaşma gözüküyor. Şimdi e, sevgili teraziler, burada gerçekten de kendinize harika bir yön, yol bulacaksınız. Kiminiz dediğim gibi ilişkilerde evlilik yoluna gidebilirsiniz. Kiminiz de iş konusunda hayatınızı komple değiştirdiğiniz gözüküyor. Böyle tamamıyla değişiyor. Hani dünya kartı tamamlamak demek. Artık burada bir projeyi tamamlamak, bir evlilikle taçlanaraktan ilişkiyi tamamlamak ya da bir işi tamamlamak. Burada tamamlanan her şey kadersel olduğunu söyleyebilirim. Evet, burçlara gelecek olursak, burçlarda Koç, Aslan, Yay burcu var. Bu evlilik veya ne anlaşmasıysa sevgili izleyicilerim, hayatınızda güzel bir anlaşma var demiştim. Burada Koç, Aslan, Yay burcu var. Başak burcu, Terazi burcu gözüküyor. Bu burçlardan birisiyle güzel bir anlaşma, ikili anlaşma ve sevdiğiniz bir işi veya da sevdiğiniz de bir anlaşma, evlilik anlaşması da olabilir. Güzel bir el sıkışma anlaşma gözüküyor ama dediğim gibi resmi devlet dairelerinde olacak. Ee, bilinçaltınıza bakacaktım ama sağlığı unutuyordum az kalsın. Şimdi biraz da rahatsız olunca sevgili izleyicilerim, umarım anlatırken e, yormuyorumdur sizi. Biraz grip olmuşum da boğazım çok çok ağrıyor. Konuşmakta da zorlanıyorum, yutkunmakta da zorlanıyorum. O yüzden şimdiden affınıza sığınıyorum. Şimdi burada sağlık konusuna değinecek olursak, burada e, Biraz yorgun, biraz halsiz, hiçbir şey yapmak istememek, biraz isteksiz, hayattan keyif alamamak veya böyle nasıl desem, hani belki böyle hafif bir benim gibi mesela biraz grip gibisinizdir belki de hiçbir şey canınız istemez. Ne yemek yemek, ne iş yapmak, ne işe gitmek, hiçbir şey canınız istemeyebilir. Daha doğrusu hani kolunuzu kaldırmak istemeyemezsiniz, kafanızı kaldıramazsınız. Böyle bir ruh halinde olabilirsiniz. Biraz başınızın ağrıyacağı gözüküyor. Bir de bacaklarınız ve kollarınızda biraz ağrı gözükebilir. Sinüsler, sinüzitler, böyle durumlar sanki biraz gündeminizde olacak gibi. Evet, bilinçaltınızda bir dönüşüm var. Burada bir değişim, dönüşüm. Neredeyse bütün burçlara bir değişim, dönüşüm çıktı. Siz kendinizi bir değiştirmek, e, değiştirmek, dönüştürmek istiyorsunuz. E, dünya kartımız da gelmişti. Zaten ilahi adalette dünyanızı istediğiniz doğrultusunda çabalarınızın, emeklerinizin, bilgilerinizin doğrultusunda bir değişim dönüşüm vardı. Bu zamana kadar sıkıştığınız bir konu. Kendinizi sıkışmış hissedebilirsiniz. Ve artık değişimin, dönüşümün ucundasınız. Son noktası, noktadasınız sevgili izleyicilerim. Bunun için de kendi hayatınızı değiştirmek için nerede sıkıştıysanız, belki parasal konulara sıkıştınız, belki ilişkilerde, belki başka şeylerde, işte burada çok güzel stratejik bir hamle kullanarak hayatınızı bir dengeye alacaksınız adeta. Evet, şimdi gelelim sizin duygusal hayatınıza. Bakalım duygusal gündemlerinizde neler olacak? Zindan, kavuşmak, alyans ve mektup. Şimdi sevgili izleyicilerim, birisiyle kavuşmak istiyorsanız bakın burada kavuşmak arzuladığınız birisi ve sadece hayatımda onu istiyorum dediğiniz birisiyle haberleşeceksiniz ve kavuşacaksınız. Hatta öyle kavuşmak değil. Bakın dünya kartının üzerine alyans geldi ve adalet, yani hak, hukuk, adalet, resmi devlet daireleri, kurumları, işte orada bir adalet gelmiş size. Eğer haber bekliyorsanız kocaman bir mektubumuz var. Yani bir evlilik haberi, bir evlilik teklifi, belki artık bir gün almak, bir tarih almak, bunların belirtileceği olabilir. Artık kavuşma vakti geliyor sevgili izleyicilerim. Burada e, belki de evlisinizdir. Artık hani evli olduğunuz kişiden haber gelebilir ve sizinle de kavuşma yaşayabilir. Yani evli olduğunuz kişi de belki uzaktaysa, e, görüş alanınızda değilse belki o kişiyle de tekrardan görüşme, konuşma, bir araya gelme de kavuşma da gündemleriniz söz konusu. Şimdi gelelim iş, meslek, kariyer kartlarınıza.
Bakalım bu haftaki gündemleriniz neler olacak sevgili teraziler. Toprak dörtlüsü geldi ilk olarak. Su dokuzlusu, ego. Burada ne söylüyor kartlarımız? Para konusunda çok dikkatli olun diyor. E, minik minik harcamalar çıkabilir. O harcamalarla bu sefer de bütçenizde biraz açık gözükebilir. Bu işle ilgili çok çok dikkatli olun diyor sevgili izleyicilerim. Biraz böyle e, nasıl desem burada e, hani eli açık davranmamaya çalışın. Ya da fazla böyle belki cimri, tam tersi de olabilir. Fazla cimri davranabilirsiniz. E, yani burada ya para çıkışları ya da para girişleri. Bir şekilde böyle aşırı dikkatli olmanızın gerektiği söylüyor kartlarımız. Şimdi su dokuzlusu ise burada bir dileğinizin gerçekleştiği gözüküyor. Artık her neyse sizin yapmak istediğiniz bir şey varmış. Onun gerçekleşmesine çok sevineceksiniz. Ve burada endişe ettiğiniz hangi konular varsa bayağı bir e, mutlu olacağınız güzel gelişmeleri göreceksiniz. Hayat sevinciniz artacak ve ertelemelerin ve endişelerinin tamamen yok olduğu bir haftaya giriyorsunuz. Yalnız burada diyor ki kartlarımız, bir şeylerde hani fazla mükemmel olmaya çalışma. Ego kartı, yani egona hakim ol. Hani hiçbir kimse dört dörtlük değildir. Bir şeylerin dört dörtlük olmasını istiyorsunuz. Sahip olduğunuz şeylerin daha da güzelleşmesini istiyorsunuz. Böyle başlamak e, herkes ister tabii ki de yani. Burada hani hazır değilsen çok çok mükemmel olmayı bekleme. Yolda devam edersin diyor. Yolda e, hani kendini iyice geliştire geliştire devam edersin diyor burada. E, her şeyde kötü düşünme, olumsuzluğa yorma, olumsuz düşünme. Hani şunu yapacağım ama şurada bir hata olur mu? Hatasız kul yoktur zaten. Hatalarımızla sevsin herkes bizi. Burada hatalarında, korkularında hata yapar mıyım? Ya da yanlış mı yapıyorum? Ya da bir şey mi oldu diye bir endişeniz var. Neyse bu sevgili izleyicilerim, hani her şey yoluna girdi. Bir şeyleri yapıyorsunuz. Hayatınızda güzel bir değişiklik var ama siz biraz memnun değil gibisiniz. Yani siz böyle her şeyi mükemmel olarak e, düşündüğünüz için burada minicik bir ego yaptığınız gözüküyor. Burada da ego yapma, kendin gibi ol. Her şeyi yapabilecek kapasitedesin zaten. Yoldayken daha da güzelleştirirsin kendini demiş kısacası sevgili izleyicilerim. Evet, işiniz gücünüz rast gelsin. Kolaylıklar diliyorum. Her gününüzün birbirinden güzel geçmesini dileyerek sizleri sevgiyle uğurlamak istiyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.